Tabii enayi, ben iki kutu içmiştim de yine yırtmıştım kefeni. Hadi çıkalım.
Kurtardım seni Filiz. Artık çekinmeden söyleyeceğim. Seni seviyorum. Sen ölseydin senin arkandan ben de ölürdüm. Yaşayamazdım. Şimdi hayal değilsin, gerçeksin. Konuştum işte. Seni seviyorum. Beni duymuyorsun ama ben içimi boşalttım ya. Oh ya!
Evlenir de uslanır artık.
Hadi Hüsnü gözün aydın.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum, sağ olun.
Mühim değil aslanım. Ama madem bu kızı seviyorsun, geceleri odana başkalarını alma.
E tabi. Ben mi almışım?
Tabii.
Yok babam, her hafta başka bir karı. Ulan zibidi sen kime tere satıyorsun? Hem de karılar bir memnun çıkıyorlardı ki... sanki bir erkek dünyada sen varmışın gibi.
<laughs> Tabi, bundan sonra yapmam. Tamam, e, söz. O kadınlar kimdi? Aptal salak, kim olacak? Biri Sinan'ın dalgası Benan, biri de Vehbi Bey'in aganisi falan filan. En mühimi de inek müdür benim Filiz'in hastası. Verdin anahtarı, onlar da neşelerini buldular. Sen de bu suretle müfettiş bile oldun ha? Heh, kaldırım müfettişi, salak.
<laughs> Yani beyefendiciğim, şu Hüsnü'yü bu sefer fabrikalar genel müfettişi yapın, doğrusu hak etti.
E, düşünüyorum.
Bir adam avanak olur ama bu kadar olmaz be!
E, bazı insanlar avanaklığı kendilerine meslek edinirler.
Ee, yarın sabah ona bir otobüs bileti verip Ankara'ya göndereceğim. Fakat oradaki büroya gidip de teftişe kalktığında olacakları görmek isterdim. <laughs>
Ciddi olalım, ben bugüne bugün fabrikalar genel müfettişiyim. Adamı fena yaparım ha! <laughs> Vay, müfettiş Hüsnü Bey, şeref verdiniz.
Buyurun, buyurun.
Ha, Ankara'ya seyahat ne zaman?
Vallahi yarın da ama vazgeçtim.
Ya, neden?
Çünkü senin gibi aşağılık bir herifin bu fabrikaya yakışmadığını düşündüm.
Kendine gel köpek, o ne demek?
Şu demek, zavallı masum bir işçi kızı iş konuşacağım diye aldatmaya kalkan bir adam aşağılıktan da beterdir.
Ha? Müsaade edin de şunun hesabını...
Senin hesabın da görüldü Vehbi Bey.
Aa,
Aa ya, yalancı düzenbaz, İşçinin hakkını yiyip o paraları karılara yediren ve bu iş için de benim evimi kullanan aşağılık bir herifsin.
ha?
Ulan eşşoğlu, seni ustabaşı yaptım, utan!
Sen mi? Anahtarı verdim diye uydurmadan bir ustabaşılık değil mi? Bütün kız işçilere sulanan sen mi kalkmış bana laf ediyorsun be?
Kovuldun, defol!
Kovuldun mu? Aşağıda olanları biliyor musunuz beyefendi? Patron bütün kirli çamaşırlarınızı rapor halinde almış. İşçilerin hepsi çevirdiğiniz dolapları anlamışlar. Zula'ya attığınız iki milyonu da bulmuşlar.
Sahi mi?
Sahi ya. Üçünüz de bu fabrikadan atılınca ne yaparsınız bilemem ama ben bir fabrikaya girebilirim. Şerefimle ocakçılık yaparım. Belki usta olamam, şef olamam, müdür olamam ama boğaz tokluğuna çalışan namuslu bir işçi olurum. Ama siz bundan sonra bir bok olamazsınız artık. Hadi şimdi git bana bir çay söyle bakayım. Hadi.
Saygıdeğer işçi arkadaşlar. Bundan sonra bütün haklarınızı alacaksınız. Patron böyle kötü yöneticiler yüzünden çektiklerinizden dolayı çok üzgün. Hepinize sevgilerini sunuyor.
Fabrikadan ayrılmana üzüldüm Hüsnü.
Böylesi daha iyi abi.
Hikayeni biliyorum. Filiz işe başlayacak diye çıkıyorsun.
Yok canım. Ben kendim kendime yani şöyle bir tezgah kurup serbest çalışacağım.
Ne tezgahı ulan? Beş paran yok. Sonra makineye de geçeceksin.
Boş ver. O makinelerin gürültüsü beni uyuz ediyor.
Ne antika adamsın be Hüsnü. Bari artık hayal filan kurma.
Kuracak hayal mi kaldı abi? Neyse, hadi gene görüşürüz. Eyvallah.
Eh arada bir fabrikaya uğra Hüsnü. Kimse senin gibi çay pişiremez.
Sağ ol abi, eyvallah. Sen misin Nigar ablacığım? Mis gibi çay yapmışsın gene anlaşılan. O halde sensin Nimet ablacığım. Nimet abla! Aman anladım ya, bu muzipliği ancak Leman abla yapar. Ha, içinizden biri yaptı işte, başka kim olacak?
Aşk olsun, beni hiç tahmin etmedin mi?
Filiz, Filiz çayı! Yani çayı yapan Filiz! Hem de burada, benim evimde!
Bizim evimizde desen ve bunun hayal değil gerçek olduğunu kabul etsen olmaz mı?
Aa, aa, oldu! Şimdi oldu!
Ya?
Buna hayal diyenin gözüne parmağımı sokarım! Ay ay!
<laughs> Salak Hüsnücüm benim!
Canım benim!
<laughs>
Ayol ne zampara herifsin, ne zaman gelsek bir kız!
Ay şaşırdım vallahi!
Oo, bu ne saadet!
En doğru lafı sen ettin nihayet. Çay bir!